Ben Profesör Doktor Duran Canatan, çocuk kan ve genetik hastalıkları uzmanı, Antalya Genetik Hastalıklar Tanı Merkezi Mesul Müdürüyüm. Bugün sizlere non-invazif prenatal tarama testi dediğimiz NIPT testi, tıbbi adı ancak halk arasındaki adı da girişimsel olmayan doğum öncesi tanı testi olarak geçmektedir. Bu test bebek anne karnına düştüğünde tek hücre halinde düşüyor. Bu hücre hızlı bir şekilde çoğalarak ilk 2 haftada bir yumak haline geliyor, 100 trilyon hücreye dönüşüyor. Üçüncü haftadan itibaren rahime yerleştikten sonra organlar oluşmaya başlıyor. Bu organlar oluşurken organlardan atık kalan DNA'lar, biz bunlara cell free DNA diyoruz, anne kanında birikmeye başlıyor. Üçüncü haftadan itibaren biriken bu cell free DNA'lar 10. haftada ölçülebilecek düzeye geliyor. Ve 10. haftadan sonra anneden aldığımız bir tüp kan örneğiyle bebeğin fötal DNA'ları ayrılarak buradan fötal DNA'dan kromozom analizleri yapılmakta. Bu teknoloji özellikle son yıllarda çok önemli. Yeni nesil DNA dizi analiz yöntemiyle yapılmakta. DNA'dan kromozoma geçiş yapılmakta. Kromozomlar burada en önemlisi olan Down sendromu. Yani 21. kromozomun 3 tane olması en önemli testlerin başında gelmekte. Bunun yanında 13. kromozom, 18. kromozom, cinsiyet kromozomları X ve Y'ye bakılmakta. Alınan örneklerde bu analizler yaklaşık bir hafta içerisinde yapılarak %99 düzeyinde bir test sonucu vermekteyiz. Özellikle gebelikte sorunu olan, olmayan tüm anne adaylarını bunu öneriyoruz. Çünkü 20 yaşındaki bir anne adayında Down sendromu riski binde 1 iken bu yaş ilerledikçe artıyor. 30 yaşında 750, 40 yaşında 500, 45 yaşında 251'e kadar düşüyor. Dolayısıyla da her anne adayının hangi yaşta olursa olsun NIPT testi yaptırması Down sendromu açısından çok önemli. Diğer iki sendrom, 18. kromozoma bağlı Edwards sendromu ve 13. kromozoma bağlı Patau sendromların görülme sıklığı 5000'de 1 olmasına rağmen bunlar da önemli. Bunlara da bakılıyor. Bir de cinsiyetle ilgili X ve Y kromozomlarına bakılıyor. X, Y kromozomlarının fazlalığı veya eksikliğine de aşağı yukarı 4 tane anomaliye yol açmakta. Özellikle X0 dediğimiz sendrom, Turner sendromu, XXY dediğimiz Klinefelter sendromu gibi sendromlar da çok önemli sıklıkta gözlenmekte ve alınan örneklerin sonucunu bir hafta içerisinde netleştiriyoruz ve aileye çağırarak ayrıntılı bir genetik danışma veriyoruz. Bu testler tamamen DNA testleri olduğu için ruhsatlı genetik tanı merkezlerinde yapılması gerekiyor. Dışarıda bazı firmalar bu işi kadın doğumcularla görüşerek yaptırmak istiyorlar ama ancak bu yurt dışına gönderilmesi konusunda da zaten yasal değil ve bu işin hem öncesi hem sonrası genetik danışma yapılması gerekiyor.
Bu açıdan tüm anne adaylarına NIPT testi, bir tarama testi, diğer testleri yaptırmasına gerek kalmadan bu testleri öneriyoruz. NIPT testinin özellikle ruhsatlı ve bu konuda yetkili genetik merkezlerinde yapılmasını öneriyoruz. Dışarıda rastgele biz bu testleri yapıyoruz diye kapı kapı dolaşan yahut da muayeneleri dolaşan bir takım firmaların yapıldığını duyuyoruz. Bunlar yasal değil, doğal da değil. Bu açıdan tüm annelerin mutlaka ruhsatlı merkezimize başvurarak gerekli genetik danışmayı alması ve test sonrası da gerekli genetik danışmayı alarak sağlıklı bir sonuç almasını öneriyoruz.